Yeni bir anlayış, yeni bir iklim, yeni bir parti, yeni bir iktidar. Cumhuriyet Halk Partisi, Halk Partisi'ne artık bu ülkenin ihtiyacı var.
Cumhuriyet Halk Partisi tarafından Ankara'da düzenlenen Cumhuriyet Bayramı kutlamalarında istenmeyen olaylar yaşanmış, vatandaşlarla polis karşı karşıya gelmişti. Yaşanan bu istenmeyen olayların yankıları devam ederken vatandaş tüm bu yaşananları Kocaeli TV mikrofonlarına değerlendirdi.
Cumhuriyet Bayramı adı üstünde Cumhur'un, halkın bayramı, işçisi, köylüsü, emekçisi, öğrencisi, yani bütün milletin bayramı. Fakat mevcut iktidarın cumhurla ve cumhuriyetle bir sorunu var.
Böyle bir hareketlilik vardı. Hani CHP'de böyle bir şeylik vardı. Ben bilmiyorum yani.
Alternatif bir kutlama oldu. Siz bunu buna e, nasıl bir yaklaşım bulunacaksınız?
Ya ben buna pek yanaşmıyorum çünkü e, e, evvelkilere benzemesi lazım. Daha önce yapıyorduk da şimdi niye böyle oluyor? Bir ne var yani bunda? Öyle ya değil mi? E, niçin yani?
Size halka ihtiyacımız var.
Ankara'da olaylar çıktı.
Sebep ne? Sebep ne? Ben şimdi mesela ortayı böyle e, gerginleştirmenin manası yok.
Başbakanın bir sözü var. İşte demokratik ülkelerde dedi tanklar yürür, askerler yürür artık halk kutlayacak demişti. Onu da halk kutluyordu Ankara'da. Fakat gördük ki halk kutlayınca da rahatsız oldular. E, su sıkıldı, gazlar yapıldı. E, bu bana göre çok çirkindi yani. Olmaması gereken şeyler.
Ama herkes kendini bir yönden haklı savunuyor. E, hangisinin haklı olduğunu artık halk karar verir.
Arkadaşlarımızı, komşularımızı, mahallemizi uyandıracağız.
Üzücü bir olay tabii.
Evet.
Aslında Cumhuriyete sahip çıkılmalı.
Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi ile güvenlik güçleri karşı karşıya geldi.
Ee,
İstenmeyen olaylar yaşandı.
hiç tasvip etmez.
Herkesin Cumhuriyeti kutlamaya hakkı var.
Evet.
Alternatif veya yasal neyse. Ee, Onun için söyleyecek bir şey yok. Olması gerekenler oldu.
Ya vatandaş özgürce kutlamalı diyor.
Yani mutlaka herkesin kutlama hakkı var.
Ülkenin gidişatı düzelirse çok memnun kalacağız.
Nasıl efendim gidişatı nasıl yorumluyor?
Şu anda Cumhuriyetimize bile köstek veriliyor, verilmek üzere.